Hep aldatılıyoruz. Bize Kur'an, sünnet, vatan, millet deyip önümüze geçenler belirli bir yönetime geçtiklerinde ilk önce onlar bozuluyorlar. Parayı gören bozuluyor. Makamı gören bozuluyor. Ne taahhütlerle geliyorlar, o taahhütleri yerine getiremiyorlar. O kapitalist sistemle, o deccalist sistemle yüzleşen Müslümanlar kendilerini kaybediyorlar. Geldikleri kesime sırtını dönüyorlar. Geldikleri kesime ihanet ediyorlar. Sırtını dönmekle kalmıyorlar. İhanet ediyorlar. Ve onları oraya getiren ezilmiş, yıkılmış, parçalanmış, her şeyinden fedakarlık eden Müslümanlar ne yazık ki o yönetime gelen, kendindenmiş gibi görünen kimselerin zulmüne uğruyor. Kendindenmiş gibi görünen insanların yine kadrine uğruyor. Kadrediyorlar onları. Katlediyorlar. Yine kendindenmiş gibi görünen, o yönetime gelen, seçimle gelen ama seçimsiz gelen veyahut da işte atanan, işte böyle İslam'ı kimliğiyle, kişiliğiyle belli bir noktaya gelen insanlar ne yazık ki heva ve heveslerine uyuyorlar. Nefislerine uyuyorlar. Ve bir bakıyorsunuz ki kamunun malını peşkeş çekiyorlar. Bir bakıyorsunuz ki birbirlerine kamuyu peşkeş çekiyorlar. O onun tanıdığı, o onun kardeşi, o onun teyzesinin oğlu, o onun dayısının oğlu. Bir bakmışsınız işe girecek olanlar parsellenmiş. Bir bakmışsınız hukuk parsellenmiş, memuriyet parsellenmiş, belediyeler parsellenmiş veyahut da herhangi bir iş yeri veya devletle alakalı bütün her yer parsellenmiş. Liyakat söz konusu değil, adalet söz konusu değil ve belirli nemalar belirli insanların elinde dolaşıyor. İslam dünyası bunu görüyor ve ne yazık ki bu bizim partimizden, bu bizim hizbimizden, bu bizim tarikatımızdan, bu bizim kardeşimiz deyip biz onu sineye çekiyoruz. Biz bunun mücadelesini vermiyoruz. Bunu siyasetçiler vermiyor. Bunu cemaatçiler vermiyor. Bunu tarikat ehli vermiyor. Bunu sufiler vermiyorlar.